Şimdi hazırlanıp gönderilen paketlerden bir tanesi. Ve bu paketler bu şekilde yola çıkıyor. Bakın buradan çıktığında bu şekilde bu paketler. Hiçbir yerinde hasar yok, fıstık gibi. İçindeki ürün balonlu naylona sarılmış. İşte cepli faturası üzerine yapıştırılmış, içinde faturası var. Etiketleri var. Bunların hepsi birer maliyet. Şu kutu, kutunun içindeki balonlu naylon, hepsi birer maliyet bunların. Ve bu ürün herhangi bir gerekçe göstermeden işte orada vazgeçtim butonuna basarak geri geliyor. Bu koli kullanılamaz halde, içindeki ambalaj kağıdı kullanılamaz halde, etiketler kullanılamaz durumda. Fatura cebi gitti, hepsi gitti. Yani 25 lira kafadan zararım var diyelim. Gitti yani, ürünü satamadım, bir de kafadan bu zararım var. Ve üstüne bir de bunun gönderi ücretini bize ödettiriyorsun. Şimdi buna itiraz etmeyelim de neye itiraz edelim be kardeşim? Ya bak, bunu yapmaktan vazgeç. Gerçekten bizleri kaybediyorsun yani. Tamam mı? Gerçekten siktir boktan satıcı kalır bir tek.